Makine ne işe yarıyor?
Makine son granül sahaya dağıtmak için. İşlemlerini de başlayıp bir hafta içinde inşallah tamamlayacağız.
Bir saniye, bir saniye. Burası bittikten sonra, teslimat yapıldıktan sonra biz dört tane güvenlikçi
Olması gerekir FIFA standartlarında. Bütün granül serildikten sonra bir daha da buraya bir işlem daha yapılacak. O da şey olur.
Sonra. He?
Danayı soruyorsun sen.
Yok, değil.
Yok yok, o bahçede oturuyor, evinde bahçesi var başkan.
Öyle mi?
Sayın Başkan, tribünde arttırma işlemleri yapıldı. Şu kısım itibaren, birkaç sayfadan itibaren böyle.
Bu alttaki boyayı verdi. Kalktı bir boya al ben. Al ben istiyorsan.
Ya koltuklar kırmızı beyaz olduğu için aslında kırmızı beyaza uydursalar da daha güzel.
Akçakale'de çok büyük bir genç nüfus var. Bu genç nüfusu dikkate almamız lazım. Birinci sıkıntımız genç nüfusta maalesef zararlı alışkanlıklar. Bu zararlı alışkanlıklarla baş etmenin yolu spor ve spora yatırım. Yatırım noktasında hiçbir yere nasip olmayan yatırımları buraya getirdik. Bugün itibariyle 100 tribünümüz şu anda hizmete hazır. Halı sahamız hizmete hazır ve diğer kalan tesislerimizin de yakında inşallah tamamını bitiriyoruz. Arkasında da bir halı sahanın yanında da olimpik havuzumuz var. Olimpik havuzumuzu da en kısa zamanda bitirip gençlerin emrine vereceğiz. Gençleri kötü alışkanlıklardan, zararlı alışkanlıklardan kurtarmanın tek yolu bu spor sahalarına çekmek. Buradaki arkadaşlarımız vasıtasıyla gençlerimizi gece ve gündüz her alanda destekleyip burada bunların spor yapmalarını, kötü alışkanlıklardan uzak durmalarını sağlamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ve bugün itibariyle de inşallah çok güzel tesisler yapıldı. Tabii burada bu bulunduğumuz alan 150 dönüm. Yani 150 dönüm alanda bütün burada aklınıza gelen bütün aktiviteleri yapacak. Yani düğün salonundan tutun kapalı yüzme havuzuna kadar hepsi bu alanın içerisinde. Hiçbir yere nasip olmayan bütün bu yatırımlar burada gerçekleşti. Ve bu anda yapıyoruz değil, yaptık. Ondan sonra başka şeyler yapacağız inşallah. Akçakale'ye ve Akçakale gençliğine hayırlı olsun. İnşallah daha fazlasını önümüzdeki zamanda tekrar yapmaya devam edeceğiz.
Öncelikle Belediye Başkanımız Mehmet Yalçınkaya'ya teşekkür ederiz. Sahamızın zemini değişti. En önemli sorunumuz halı saha soyunma odasıydı. Soyunma odası yapıldı. Tribün küçüktü, o büyütüldü. Yani gençlerimiz için başkanımız bir şanstır. Allah razı olsun ondan.